Evet, selamünaleyküm dostlar. Öncelikle videoyu beğenirseniz çok sevinirim beyler. Beyler böyle bir takım yavru var. Bunlardan daha geçen de verdim. Mavi alalar, dumanlı alalar verdim. Aynı kardeşlerinden beyler. Bir takım da böyle Nuidala, beyaz beyler. Bunlar da kardeş. Sınıf üstü. Evet beyler. Boşuna demiyor İsa Coşkun. Boşuna yavru almanıza gerek yok. Sınıf üstü kuşları zaten getiriyorum. Çok büyük paraya kuş almanıza gerek yok. İsa Coşkun'u takip edeceksiniz. Sınıf üstü kuş sahibi olacaksınız. Ayaklarında MGF markalı yavrular, üst düzey yavrular sizi bekliyor beyler. Evet dostlarım, böyle bir tane tek büyümüş Refik abinin 10 numara 5 yıldız sabunelerinden böyle kalite üstü. Böyle bir tane sabuni tek beyler. Bu tek. Evet, alan hayrını görsün. Ses, soluk, tempolu kuşlar alanda güle güle beslesin.